Just Game TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle pes 2020'de yarın oynanacak, yani pazar günü oynanacak olan Galatasaray-Beşiktaş derbisini oynayacağız hep birlikte. Uzun bir süre oldu video çekmeyeli. Ailevi nedenlerden veya iş hayatı nedenlerinden biraz bir süredir yoktum. Yoğun çalışıyordum ve buna vakit ayıramıyordum. Ama tekrardan video çekmeye bu video ile birlikte geri döndük. Ben olsun, kardeşim olsun tekrardan video çekeceğiz. Canlı yayınlar yapacağız. Twitch üzerinden, YouTube üzerinden. Tekrardan birlikteyiz yani. Ben daha öncesinde ayarlamıştım. Kadroları olsun, formaları olsun, ayarları olsun. İsterseniz yavaştan başlayalım. <clears throat> Biliyorsunuz ki ülkemizde bir virüs vakası var. Ve bu vakadan dolayı artık
Galatasaray and Beşiktaş, two grand institutions in Turkey's footballing capital, going head-to-head in another rendition of this long-standing rivalry.
Nisan'ın sonuna kadar seyircisiz oynanacak maçlar. İnşallah kaza bela olmadan, herhangi bir ölüm olmadan atlatırız bu virüsü.
Both clubs found on the European side of the city of Istanbul, both enjoying massive support in the districts where they are based.
Takımlar sahaya çıkıyor.
It is a real glamour fixture in every sense of the word, recently decorated by high-profile names, memorable results, and great times from the perspective on occasion of either side.
Tıklım tıklım dolu tribünler. Keşke pazar günkü maç, yani yarın, bu videoyu ben cumartesi günü çekiyorum. Yarınki maç seyircili oynansa da, oynansaydı keşke bu vakalar olmadan önce, yani vaka olmasaydı, futbol zevki olsaydı, yani yaklaşık bir 55 bin kişi olacaktı tahmin ediyorum ki.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Stat tıklım tıklım dolacaktı. Bu da güzel bir şey yani Türk futbol adına. Ama tabii futbol oynandıktan sonra güzel yani, içeride kaos olduktan sonra güzel olmaz hiçbir türlü.
Well, this is a friendly, but a friendly only in name.
Kadrolar ekrana geliyor. Galatasaray'ın kadrosu.
Well, I think we know what we're in for, whatever the circumstances that exist when these two meet.
Forvet'te Adem Büyük'le başlamış. <laughs> Falcao'yu yedeğe bile almadı. Santanya bile oynuyor.
Losing really isn't an option, making this another intense, feisty clash, which should keep everyone on edge.
Beşiktaş'ın kadrosu karşımızda.
The fans are more nervous than the players to me, confirming an atmosphere of angst.
Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'la birlikte bir yükselişe geçti.
Try telling them there's nothing riding on this.
Biliyorsunuz ki Sergen başına geldikten beri takımın bir yükselişte Beşiktaş. Hadi bakalım, bismillah. Derbi başlasın.
And we're underway.
Ryan burak Yılmaz baskı yapıyor.
Marcao Teixeira.
Marcao.
Marcao Teixeira spreads it towards the left.
Oradan Ömer Bayram'a. Ömer Bayram alamadı. Nagatomo, Belhanda.
Belhanda can't get the better of his opposite number.
Belhanda kaptırdı. Burak.
And helps available out wide.
Şimdi sağ tarafta Tyler Boyd.
Gets the better of his man.
Tyler Boyd. Tyler. Burak'a atmak istedi. Çok yanlış tarafa.
Bayram.
Ömer Bayram şimdi. Belhanda Galatasaray atağa çıkıyor.
Belhanda.
Feghouli.
Feghouli.
Feghouli oradan yanlış pas hatası ve Enduku.
Great strength, too strong for his opponent.
Enduku kim lan?
Boateng.
Enkudu lan o. Enkudu. Boateng bir vuruş, kaleci Muslera.
Boateng! Oh, fine stop from the keeper.
Boateng önü bomboştu.
Boateng simply didn't do anything wrong.
Şansını denedi.
He was thwarted by brilliance.
Kaleci Muslera gole izin vermedi. Biraz daha yaklaşabilirim aslında. Galatasaray'ın en büyük artısı Fernando Muslera. Şöyle bir ön direğe. Burak kafa vuramadı. Orada bir karambol.
Yüksel.
Şimdi Elneny bir vuruş direkten döndü.
He's gone for it!
Muhammed Elneny, Ömer Bayram.
Bayram.
Galatasaray yatağa çıkacak şimdi.
Forward it goes.
Adem Büyük, Belhanda, Nagatomo,
Belhanda. Marcao Teixeira.
Marcao, Don.
Seems now to be all about width.
Well, when you have the personnel to create in wide areas, then they need to see as much of the ball as possible.
Oradan Feghouli'ye göndermek istedi. Caner önünü kesti. Atiba, Elneny. Oradan Gökhan Gönül. Tekrardan Gökhan aldı topu. Muhammed Elneny şimdi.
Elneny.
Atiba, Boateng.
And it's Boateng. Out to the left it goes.
Sol tarafa Caner Erkin. Caner etkili ortaları var Caner'in.
Caner Erkin goes on a charge down the left.
Şimdi Enkudu. Enkudu vurabilecek mi? Vuramadı. Donk. Karşılık geldi. Feghouli taça attı.
Danger averted for now.
Riske atmadı. Taça attı. <laughs> Caner Erkin. Boateng.
He hits it!
Boateng'in ortası Donk'a çarpıyor ve korner. Beşiktaş sağ taraftan korner kullanacak şimdi. Caner Erkin korneri kullanan isim. Bir kafa dışarıya.
Great leap!
Atiba Hutchinson.
Just off target.
Hutchinson certainly could have and should have made more of that.
Caner Erkin'in o etkili ortası. Atiba Hutchinson'ın kafası. Olur. Kafası derken Selçuk İnan. Tekrardan kaleci Muslera'ya döndü. Atiba'nın baskısı var orada.
Keeper's got good distance on that.
N'Koudou'ya geldi. Orada N'Koudou kafayla yanlış adama, yanlış takıma attı.
Feghouli.
Feghouli şimdi. Adem Büyük. Selçuk İnan.
Selçuk Inan.
Adem Büyük.
Vida gets it back.
Orada Vida önünü kesiyor. Şimdi Boateng.
Boateng.
Beşiktaş atağa çıkacak.
Driving on now. What can they conjure from here?
Oradan Tyler Boyd.
Dinked in.
Burak Yılmaz'a bir aşırtma geçmedi.
Defending of the desperate variety.
Ömer Bayram aldı. Boateng. Şimdi Boateng'de.
And it's Yilmaz.
Burak. Burak attı arapasına ama orada kimse yok.
And he's there to clear it.
Attı arapasına ama orada kimse yok. Şimdi Galatasaray atağa çıkıyor. Feghouli, Selçuk İnan, Mariano.
Mariano. Looking cross-field, changing the point of attack.
Mariano'dan kanat değiştirdi. Etkisiz bir kanat değiştirme oldu. Şimdi Tyler Boyd. Şimdi Burak derken şeymiş.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Boateng pardon.
Ah, that just required a bit more oomph to reach its target.
Benden spiker olmaz. Ömer Bayram. Belhanda.
Yüksel.
Selçuk İnan.
Selçuk İnan. Selçuk İnan Feghouli'ye.
And here's Feghouli.
Feghouli Galatasaray etkili geldi.
That's good defending, very good defending.
Orada Caner. Caner son anda müdahalesini yaptı. Şimdi N'Koudou.
Feghouli really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
N'Koudou. N'Koudou hızlandı. N'Koudou. N'Koudou. Marcao. Marcao durdurdu. Şimdi Belhanda. Galatasaray atağa çıkıyor. Adem Büyük orada tek başına kaldı. 4 futbolcu karşısında Ömer Bayram. Ömer Bayram.
Loose ball, who's going to get there?
Dönen top Selçuk İlhan.
Nagatomo.
Nagatomo çok tehlikeli geldi Galatasaray. Ya, vurun lan, vurun lan. Allah belanı vermesin. Adem Büyük. Ömer Bayram'a geldi. Ceza sahası bir vuruş.
Oh, shooting chance!
Luis Karıus.
Oh, that was no routine save.
Beşiktaş hızlı başladı şimdi. Victor Ruiz.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Tyler Boyd. Tyler Boyd'dan Burak Yılmaz'a.
Now it's Burak Yılmaz.
Burak. Burak kaptırdı Marcao karşısında.
Keeper sends it forward.
Adem Büyük. Orada bir faul var. Hakem devam dedi.
Marcao Teixeira.
Marcao, Belhanda, Nagatomo. Ömer Bayram.
Bayram. Belhanda.
Dakika 40, 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Selçuk İlhan şimdi Atiba Hutchinson topu kaptı.
Selçuk İnan. Looking to break out here.
Oradan N'Koudou'ya. N'Koudou hızlanır mı?
N'Koudou is onto it and can take it up.
Süratlendi N'Koudou, N'Koudou, N'Koudou. Bir orta N'Koudou'dan çok etkisiz.
Good take by the keeper, he's read that well.
Çok iyi. N'Koudou.
Bayram.
Ömer Bayram. Şimdi Nagatomo.
There were better options before the ball was lost.
Gökhan Gönül.
Easy to say from up here, I know.
Atiba Hutchinson. Ondan Caner Erkin'e ve ilk yarının sonucu Galatasaray 0, Beşiktaş 0.
And there's the end of the first half. So both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Çok fazla etkili pozisyon olmadı.
Would you review the first half?
Yeah, it's a half that's had a limp finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
İkinci yarıya başlayalım hemen. Atiba Hutchinson, Elneny, Victor Ruiz, Gökhan Gönül kanat değiştirdi.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Caner Erkin'e, Atiba.
It is 0-0 here at half-time.
Atiba'dan Caner Erkin'e. Burak şimdi.
So we're already into the second period.
Burak! Oğlum çok yavaşsın lan.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
Yazık günah ya.
Hopefully they've been saved for the second. For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
Belhanda. Belhanda'dan uzun. Orada Vida var. Victor Ruiz şimdi uzun oynadı Victor Ruiz. N'Koudou.
Well positioned to make that interception.
N'Koudou'dan Burak'a. Burak'a gelmedi. Mariano.
Mariano. And it's Feghouli.
Feghouli. Feghouli'den Mariano tekrar. Mariano kanat değiştirdi.
Plays it over to the other flank.
Orada gelmedi Ömer Bayram'a. Boyd araya girdi.
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
Muhammed Elneny. Elneny atamadı pasını. Marcao'da kaldı. Tyler Boyd pas atacaktı, atamadı. Şimdi sağ kanattan Feghouli.
Feghouli.
Feghouli karşısında N'Koudou.
Mariano.
Mariano.
It's a loose ball.
Mariano geçemedi N'Koudou'yu. N'Koudou süratlendi. N'Koudou süratlendi.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Süratlendi N'Koudou. Şimdi Burak Yılmaz'a bir pas.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Burak Allah belanı vermesin ya. Abi şaka mısın ya?
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
Şaka gibi herif ya. Yemin ediyorum var ya. Yok Burak sana. Boateng ya.
Donk does well to read it and intercepts.
Dakika 60, 0-0'lık devam ediyor eşitlik. Abi gol atın lan.
Şimdi Tyler Boyd. Atiba Hutchinson.
And it's Nkoudou.
N'Koudou. N'Koudou pasını atamadı Adem Büyük. Şimdi Galatasaray için atağa çıkma fırsatı.
Good challenge, he just goes for it.
Boateng kaldı. Vurdu. Savunmadan geri döndü. Şimdi Burak.
He's brushed off the ball. It's Yilmaz!
Burak.
He can pounce on that.
Boateng gol!
Goal!
Galatasaray savunmasının hatasında Boateng affetmiyor.
Muslera did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
İzliyoruz tekrardan golü.
Well, look, regardless of whether the keeper could have done better or not, Peter, that was all down to the excellent movement in getting into the right position to apply the final touch.
Muslera aslında güzel kurtardı ya yine. Fena değil. Ama Boateng boş kaleye gönderiyor. Dakika 65, Beşiktaş 1, Galatasaray 0.
Beşiktaş get themselves into the lead.
Boateng'in golüyle 1-0 önde Kara Kartal.
The perfect display, and the old saying comes to mind, when the going gets tough, etc.
Donk, Mariano tekrar başladı. Santra ile Galatasaray. Selçuk İnan sol tarafa ileri oynadı Emre Akbaba.
Inan tries to switch the play.
Emre geçemedi Gökhan Gönül'ü.
It's come loose.
Orada bir anlaşmazlık var takımla. Şimdi Burak Yılmaz aldı topu. Burak Boyd'a gönderdi. Boyd çok yavaş kaldı.
Nagatomo cuts it out.
Nagatomo, Muslera. Muslera Adem Büyük'e gönderdi.
Muslera gets it upfield.
Büyük'e konuşamıyorum.
N'Koudou.
N'Koudou şimdi. N'Koudou Caner Erkin'e gönderdi.
A buccaneering run from the defender.
Caner. Caner bir orta yaparsa tehlikeli olabilir. Burak!
Has a hit!
Burak! Burak direkten döndü. Şimdi N'Koudou'ya geldi.
And oh!
N'Koudou vurdu. Savunmadan dönen top. Şimdi Muhammed Elneny.
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get some...
Beşiktaş tekrar atağa kalkacak. Boateng.
Shot a goal!
Boateng dışarıya.
A collective sigh of relief from the defence.
Beşiktaş etkili geldi. 74. dakikalarda Beşiktaş etkili geldi. Galatasaray'da oyuncu değişikliği var. Selçuk İnan çıktı. Antalyalı Tolgay sanırım. Tolgay girdi. Şimdi bir değişiklik yapalım Beşiktaş'ta. Sağ kanada Lens'i alalım. Ljajic nerede abi? Ljajic yok. Ljajic ölmüş. Onun haricinde alacağım kimse yok. <clears throat> Tyler Boyd ve Lens değişiyor. 75. dakika. Topa sahip olma oranlarını görüyorsunuz yukarıda. Şimdi Adem Büyük. Orada hatalı bir pas. Şimdi Boateng.
And here's Boateng. And that's sprayed out wide.
Boateng'den Lens'e. Jermaine Lens. Jermaine Lens. Bir orta.
Gets up to head it!
Vuruş. N'Koudou'dan Fernando Muslera.
Oh, and that should have been two.
Çok kolay aldı topu.
N'Koudou really did let them off the hook.
Feghouli. Şimdi Galatasaray atağa çıkıyor.
They could have wrapped it all up.
Yüksel. Mariano. Mariano'dan hatalı pas.
Well, no question as to who's winning the battle in midfield at the moment.
Tekrar N'Koudou'ya. N'Koudou.
Some very impressive pressing in place here.
Savunmanın arkasına attı N'Koudou. Geçmedi Belhanda.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Emre Akbaba. Belhanda. Son 10 dakikaya girmiş bulunmaktayız. Galatasaray atağa kalkıyor. Adem yararlanamadı fırsattan.
Has a pop!
81.
A real chance and a real let-off.
dakika Galatasaray etkili geldi. Fakat Adem dışarıya gönderdi.
Galatasaray are looking quite mean on the counter, and combating that requires even more meanness.
Galatasaray'da oyuncu değişikliği, son değişikliği sanırım.
Atiba şimdi topu sürüyor Burak.
Out towards the flank.
Burak'tan tutamadı N'Koudou.
Beşiktaş are looking to make this one safe.
Oyuncu değişikliği yapalım.
They want to reduce the risk.
N'Koudou'nun yerine şöyle Diaby'i alalım. Burak'ın yerine de şöyle Güven Yalçın'ı alalım.
Beşiktaş making another change here.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Şimdi Feghouli. 84. dakika Galatasaray gol için yükleniyor.
Gets wrestled off the ball.
Orada bir anlaşmazlık oldu sanırım.
Boateng.
Şimdi Boateng araya gönderdi Diaby.
Yalcin.
Güven Yalçın ve gol!
Yalcin! It's there!
Oyuna yeni giren Güven Yalçın Beşiktaş'ı rahatlatıyor.
A two-goal lead and they're firmly in control.
86. dakika. Galatasaray 0, Beşiktaş 2.
Given such an open invitation, he was always going to shoot.
Boateng'in pasında Diaby araya bırakıyor ve Güven kaleciyle karşı karşıya ve Muslera'nın kapattığı köşeden golü atıyor.
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space. But I think you have to give credit where it's due. And it was a brilliant setup and finish.
Şimdi Galatasaray santrayla tekrar başladı.
Well, it's an inspired substitution.
Yüksel Adem Büyük'e atmak istedi.
Terrific move by the boss.
Orada Vida var.
That's how you make an impact as a sub.
Vida'yı geçti Adem. Sağ kanada Feghouli.
When most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
Tutabilecek bir topu tuttu.
What an introduction.
Karşısında Atiba. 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 Taç Beşiktaş'ın.
Beşiktaş could not have picked a better time to snatch a two-goal lead.
Galatasaray'dan çıkılıyor Caner. Boateng.
Is there still time for a response?
Lens. Jermaine Lens. Şimdi etkili geliyor Lens.
Yeah, looks very much like the final nail in the coffin for me, I have to say.
Lens gidiyor tek başına. Jermaine Lens. Bir vuruş.
It's Lens!
Kaleci Muslera.
Oh, what a wonderful stop!
Beşiktaş'ın etkili geldiği anlar.
Well, you can't ask for much more than that.
Jermaine Lens topu sürüyor.
A difficult moment he simply had to deal with.
Önünü boşaltıyor ve vuruyor. Kaleci Muslera'da kaldı. Korner kullanacak Beşiktaş. Ön direk yapalım şöyle.
Up to meet it!
Diaby bir vuruş. Yan direkte.
Decent enough try.
Diaby'nin tipe bakar mısın?
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Benzememiş bile, alakası yok ya var ya. Artık 90 artıları oynuyoruz. Son dakikalar Galatasaray
Belhanda. Marcao Teixeira.
Beşiktaş'a 2-0 yenilmek üzere ve maç bitiyor.
And that will be the final act.
Galatasaray 0, Beşiktaş 2.
Beşiktaş emerged victorious here, and it's no more than they deserve. They were simply the better team.
Muhteşem bir maçın ardından Kara Kartal galibiyetle coşuyor.
Well, how will we look back on that?
Beşiktaş made their intentions clear that nothing else but a win would do.
Golleri Boateng ve Güven Yalçın attı.
These games are always tough, you know.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim.
It's not always about form, it's not always about class or style, it's about pride, and they showed loads of that.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Their attitude was spot on today.
Bundan sonra dediğim gibi çok aktif olacağız.
I think we're just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
Rainbow Six'te, CSGO'da, PES'te olsun, Minecraft'ta olsun. Talha çekecek Minecraft'ı da. Bundan sonra kanala bol bol video ve canlı yayınlar olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.